Evet. Evet.
Yunus abi sen burada mıydın?
Babandır.
Beni yok, beni.
Ya biz de seni kaçırdı sanırız be.
Ne? Ben Yunus değilim kardeşim.
Değilsiniz ama çok benzersiniz. Sanki ikizi gibisiniz babamın ya.
Vallahi fotokopi gibi. Tıpkısının aynısı şipşak.
Hakikaten çok benzer.
Kız bende de hiç şans yoktur ha. Allah bu zenginliği al işte Yunus'a dil suretini vermiş.
Birileri siz sanıp bizim Yunus babayı kaçırmışlar. 250 milyar da para isterler.
Bugün beni de aradı birileri.
Heh, onlar işte. He. Siz diye benim babamı kaçırmışlar.
Ya bir yardım edin de kurtaralım abim be.
Kardeşim böyle saçmalık olur mu? Biri sizi de beni de işletiyor herhalde.
Ya fidye mektubu bile yolladılar Asım Bey.
Bakın sizi kabul edip dinlemem bile saçmaydı zaten. Böyle abuk subuk şeylerle uğraşamam ben.
Ne söylersin sen be? Yunus'um senin yerine kaçırıldı. Tavuk gibi kesecekler adamı be. Yardım etmesin. La şuradan şuraya adımımı atma be.
Kızım güvenliği çağır.
Güvenliği çağır kızım.
Tamam tamam Pembe abla tamam. Buraya gelip sizden yardım isteyen de kabahat. Hadi yürüyün gidelim. Hadi.
Lan Muharrem.
Hadi al hadi.
Hani bu adam hayırsever bir adamdı? E? Bu hıyardan kimseye hayır gelmez ha. Bak böyle. Haydi yürü gidelim. Lan bu odur ha. Yunus be.
Yok be değil
Of ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız Yunus abimi be?
Yanlışım varsa düzeltin ama para toplasak aramızda.
Ulan salak. Bizden çıkacak parayla şu aşağıdaki çay bahçesi iki çay içemeyiz. Salak. Allah ne salak.
Bu kadar parayı hayatta bulamayız.
Salih haklı şipşak. İmkansız bir para.
Dükkanı satayım diyeceğim ama o kadar etmez ki. Etse etse 150 milyar eder.
Vallahi bulurum. Gerekirse soygun yapar gene bulurum.
Yapalım valla. Ben Yunus Baba için her şeyi yaparım.
Saçmalamayın be. Hepiniz kafayı tırlattınız herhalde. Ne dersiniz siz? Hapislerde mi sürmek istersiniz?
Ya ne yapalım Sultan? Böyle oturup babamı öldürmelerini mi bekleyelim?
Sultan haklı Ferhat. Soygun ki biz kim? Hem nereyi soyacağız?
Ne bileyim. Banka soyalım.
Şahane fikir valla. Filmlerdeki banka soyalım. <laughs>
Allah size akıl fikir versin.
Bankalar kapandı be. Yarın erkenden gidelim de kuyruk falan olmadan soyalım ha.
Ben yarın bekleyemem. Kim bilir babam ne durumda.
Ah bu ne ya?
Hadi oğlum oyna ya. Hadi be oğlum be. Güzel be. Aman be. Ha, okeyi de çektim şimdi.
Soygun mu? Ne diyorsun kızım sen?
Vallahi komiserim dediğim gibi işte. Yunus'u kaçıranların istediği parayı bulmak için soygun yapacaklar.
Kafayı mı yedi bunlar ya? Nereyi soyacaklarmış?
Ya bir benzin istasyonu soyacaklar. Komiserim bir şeyler yapın ne olur. Başlarına bir iş gelecek diye korkarım ne olur.
Keşke bir kuyumcu soysaydık şipşak.
Gece vakti açık kuyumcu nerede bulacaksın? Yabancı filmlerde görmez misin? Hep benzin istasyonu soyarlar.
Doğru dersin. Nöbetçi kuyumcu da olmaz ki.
Şş, bir müşteri var. O da ayrılsın, dalıyoruz içeri.
Pardon ama dalıp da ne diyeceğiz heriflere? Rica etsek paraları verir misiniz mi diyeceğiz?
Bu bir soygundur diyeceğiz.
Ha tabii ya, doğru.
Silahsız soygun mu olur? Kusura bakmayın, silahı evde mi unuttuk diyeceğiz.
Doğru be. Silahsız nasıl olacak bu iş?
Bir de bana salak dersin. Bakın.
Çevir lan.
Ya korkma be. Aliş'in oyuncak tabancasıdır bu. <laughs>
Aferin lan. Kimseye zarar da vermeyiz bundan he. Araba gitti. Hadi. İndirin çorapları, gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi. Kimse kımıldamasın. Bu bir soygundur. Kaldırın ellerinizi.
Bu bir şaka değil dostum. Hey! Hemen kasaya aç. Biz de film seyrederiz herhalde. Bu herif ne kadar komiserime benzer.
Bu herif de Salih'e benzer.
Ne benzemesi be abi. Bunlar onlar ya.
Vay be. Devlet ne kadar az maaş veriyor bunlara be. Garibanlar. Ek işte çalışıyorlar bir de.
Kesin.
Komiserim.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz be?
Boşuna kızarsınız komiserim. Tabanca bile oyuncaktır bak.
Seninki oyuncak ama buradaki adamınki gerçek. Çekse vursa birinizi ne yapacaksınız? Ha?
Dua edin böyle bir komiseriniz var.
Gerçi vursalar da kurtulsam hepinizden. Düşün lan önüme haytalar. Soyguncu müsveddeleri sizi. Yürü hadi. Yürü hadi.
Oh, sanki saatlerdir klarnet çalmışım gibi yerim şişti be. Hala bir el yok ortalıkta. Oh be. Oh be. Yırttım sonunda. Şurada bir ev var. Oh.
Yardım edin, yardım edin, beni kaçırdılar. İki tane ergele be.
Gel bakalım gel. Demek iki ergele kaçırdı seni ha?
Vay lavuk. Ne zaman dışarı kaçtı bu ya?
Ay şansıma tüküreyim be. Koskoca Polonezköy'de döne dolaşacak yine aynı evi bulduk, iyi mi?
Bence iyi.
Getir ipleri de bağlayalım şunu.
Kim galip?